Hanımefendi iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Bebek geliyor.
Ha? Ne oluyor lan?
Bayılmadı bu.
Alo.
Abi şunu al. Üşüme sarıl bakalım.
Haydi. Benim kafam çatlıyor, sen zaten böyle haldır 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 gül. Ha, anlar var.
Nasıl gülmeyeyim ya? Böyle bir şey var mı ya?
Yok. Cevap versene lan hayvan. E, bu ebat senin için uygun mu? Ne yapayım lan ben şimdi sopayı? Senin nerene sokayım ha? Ha baş...
Ne demişler? Allah tren kazası vermesin değil mi?
Başlayacağım senin treninden ya. Tren nereden çıktı ya?
İsmail'in orada dur da bir çay ısmarlayayım sana. Sakinleş, rahatla.
Çay.
Sevgi. Sevgi var bizim oralarda. Onu alacaktım. Taş gibi böyle memeleri.
Ayıp oğlum, ayıp.
Ayıp. Terbiyen takım bayan var.
Ben bir Rıza babaya bakayım.
Hadi iyi olur.
Ablanınkiler de iyi ha.
Lan yeter lan.
Böyle şeyler söylenmez.
Bu ne lan böyle?
İntikam şerbeti abicim, müsil.
Ne?
Müsil yok mu ya? Hani bağırsakları harekete geçiren mucize ilaç.
Allah Allah. Bir tadına bakalım şunu ya. Hı?
Ya içmeseydim baba ya.
Aa, karışmayın adama ayol. Canı çekmiş benim aslan kocaman.
Gastrit falan değilmiş ama değil mi usta? Bildiğiniz ishal yani.
Yo, bağırma oğlum insanların içinde. Çekil önümden.
Dur ya, nereye
ya, çekil dedim ya. Çekil. Altıma yapacağım oğlum.
Cır cır çoban.
Nasıl kesiyoruz delikanlı?
Ne? Eşek tıraşı kardeşim, eşek. Saklayayım mı lan saçlarını ha?
Baba ya.
Bakar bakar anılarını canlandırırsın.
<laughs> Ya kısırlaştırma ne ya? Sen sokak kedisi misin usta?
İlişki uzmanı oldun ya sen benim başıma. Allah'ın odunu.
Ayıp ediyorsun bak, kalbimi kırıyorsun ha. Vallahi kırılacağım ben şimdi.
Kırılmazsın kırılmazsın. Bir olmaz sana.
Ay!
Gel oğlum gel.
Hay, hanımefendi olacak iş bu ya? Hay, hanımefendi olacak iş mi bu ya? Allah Allah Allah.
Altıma oğlum ya.
Al. Al.
Abi öne de yollasana biraz ya.
Hayret bir şey ya. Operasyona mı gidiyoruz, pikniğe mi belli değil ha.
Ver ben götüreyim ben.
Bir dakika ben istemiyordun.